Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz lineer transformasyon. E, basis hakkındaki soruları çözmeye geçmeden önce kısa bir tekrar yapmak istiyorum lineer transformasyon hakkında. İki tane önemli kuralımız vardı, tanımımız vardı daha doğrusu. Bir transformasyonun, bir dönüşümün lineer olması için ne gerekiyordu? Bir, içerisine koyduğumuz U artı V iki vektörün toplamını aslında bize T U artı T V şeklinde döndürmesi gerekiyordu. Yani sanki buradaki e, vektörün içerisine, yani buradaki transformasyon içerisine toplam vektörünü koymamışız da ayrı ayrı e, bu iki vektörü transformasyonun içine koyup toplamışız gibi olması gerekiyor. Bu birinci özelliğimizdi hatırlarsanız. İkincisi de herhangi bir vektörün katını lineer transformasyonun içine sokmak aslında onun katını almadan, yani sanki kendi halini, buradaki U vektörünü düşünecek olursak, C'de bir sayı olursa sanki kendi halini transformasyonun içine sokup onu C ile çarpmakla aynı şeyi vermesi gerekiyor. Bu iki özelliği sağlıyorsa lineer transformasyon diyorduk. Bu birinci vizeden hatırlamamız gereken ana özellik. İkinci hatırlamamız gereken şey de bir lineer transformasyonun, hatırlarsanız lineer transformasyon T X ile gösteriyordu. Bu da aslında A çarpı X diyorduk biz buna. Buradaki A dediğimiz matriste transformasyonun matrisine deniyordu. Peki biz bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şöyle yapıyorduk. A eşittir diyorduk. Birinci koluma lineer transformasyonun içerisine standart basis'imizdeki E biri yazıyorduk. E bir neydi Doruk? E bir arkadaşlar hatırlarsanız mesela R ikide işlem yapıyorsak bir sıfır, yani identity matrisimizin birinci kolumu. T iki neydi Doruk? O zaman o da sıfır birdi. Ya da mesela üçe üçlük bir lineer transformasyon yapıyorsa, yani mesela transformasyon içine üç boyutlu bir vektör koyuyorsanız o zaman bir sıfır sıfır bizim E birimiz oluyordu. sıfır bir sıfır bizim E ikimiz oluyordu. sıfır sıfır bir bizim E üçümüz oluyordu. Zaten artık biz basis'ten bildiğimiz için bu ne arkadaşlar aslında bir sıfır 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 bir sıfır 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 bir dediğimiz bu vektörler bizim üç boyutlu düzlemimizin standart basis'indeki vektörler. Bunları biliyoruz. E, bu şekilde matrisimizi, transformasyon matrisimizi bulabiliyorduk. Bunları hatırlamakta fayda var. Birazdan sorularda kullanacağız. Şimdi ikinci olarak bilmemiz gereken şey arkadaşlar lineer transformasyon hakkında null A ile null A dediğimiz ifade ile kernel of T'nin aynı şey olduğunu bilmek. Bir de col A ile arkadaşlar range of T'nin aynı şey olduğunu bilmek. Bunlar çok önemli. Şimdi bunu biraz açayım. Neden böyle? Şöyle, şimdi birincisi null A neydi arkadaşlar? Herhangi bir A X eşittir sıfırda, yani A matrisinin x ile çarptığımızda sıfırı veren bütün x'leri içeren e, kümeye diyorduk. Subspace'e biz null A diyorduk değil mi? Şimdi aynı mantıkla herhangi bir T dediğimiz transformasyonun içerisine bir x vektörü koyuyorsunuz ve bunun sonucu sıfır geliyor. İçine x vektörü içine koyduğumuz x vektörlerinin sıfırı verdiği bütün vektörleri bir kümede toplarsanız ona biz arkadaşlar kernel of T diyoruz. E zaten şimdi herhangi bir transformasyonu biz nasıl yazabiliyorduk arkadaşlar? T x'i aslında A çarpı x olarak yazıyoruz. E şimdi x dediğiniz ifadeye ne yazarsanız, diyelim ki T U eşittir A U'yu veriyor değil mi? Bunun sonucunun sıfır olması demek. Şimdi e, T dediğimiz transformasyonu sıfır yapan şeyle A matrisinin null space'ini içerisinde olan vektör aynı şey demek. Çünkü A çarpı U sıfırı veriyorsa o zaman U vektörü arkadaşlar A'nın null A'nin içerisindedir. Aynı mantıkla T U ifadesi de sıfır oluyorsa U vektörü T'nin kernel içindedir. Yani kernel ile null A aynı şey. Sorularda hocalar null A'yı bulun da diyebilirler. Böyle bir soru verip yani önce size e, transformasyonun matrisini buldurup null A'yı bulun derler ama büyük ihtimalle böyle demeyecekler. Sorularda hep kernel of T'yi bulun diyor. Bizim yapacağımız şey aslında şu arkadaşlar. Önce e, transformasyonumuzun matrisini bulacağız. Onu daha önce az önce yukarıda bahsettiğim gibi transformasyonumuzun matrisini bulacağız. İşte parantez içerisinde açıp e, ne yapacaktık? T E bir diyeceğiz. T E iki diyeceğiz. Yani basis vektörlerini transformasyonun içine yazıp önce transformasyon matrisini bulacağız. Ondan sonra bulduğumuz bu A matrisinin null space'ini bulacağız. Her zaman yaptığımız şey aslında, daha ekstra bir şey yok. Bu önemli bir bilgi. İkincisi arkadaşlar, şimdi column of A neydi? Column of A de aslında bir matrisin columnlarının tüm lineer kombinasyonlarıyla oluşturabileceğimiz vektörler kümesiydi. Aynı mantıkla arkadaşlar. Şimdi sonuçta transformasyon dediğimiz ifadede bir sürü sonsuz tane burada x var değil mi? Bu x'leri gittiği bir küme var. Bu da görüntü kümesi. Buradaki bütün görüntü kümemizin oluşturduğu yere de biz range diyoruz. Yani aslında bir matrisin e, column A ile bir transformasyonun e, range'i aynı şeydir. Bir de bunu bilmemiz gerekiyor. Bu da şu demek çünkü x yerine t'deki yani buradaki x yerine koyduğunuz ifadelerin hepsinin sonucu burada başka bir kümeye gidiyor. Bunların oluşturduğu kümeye de range diyoruz biz. Zaten fonksiyonlardan bunu biliyoruz. Peki bunun niye üzerinde duruyorum? Biz zaten bunu biliyorduk Doruk diyebilirsiniz. Şu yüzden arkadaşlar. Daha önce biz ne gördük? Rank and Nullity Theorem. Rank and Nullity Theorem ne derdi? Null A'mizin dimension'ıyla e, col A'mizin dimension toplamı column sayımızı veriyordu. Şimdi hocalar bunu şöyle de sorabiliyorlar. Yani rank and nullity'yi şöyle de kullanmamız gerekiyor. O zaman dimension of kernel T ile dimension of range T'nin toplamı da column sayısını vermek zorunda. Niye? Çünkü null A e, kernel'ın substitution'ı, range T de aslında col A'in substitution'ı. Yani kısacası burada rank and nullity theorem ileride çok işimize yarayacak. Şimdi sorulara geçelim. Karşımıza sorular nasıl çıkıyor onu daha iyi görmüş olalım. Şimdi bu soruyu çok önemsiyorum. Çünkü bu bence e, transformasyonun mantığını anlamak için çok kıymetli bir soru. E, şöyle yapacağız. E, bizim bir tane lineer transformasyonumuz var. Bu transformasyonu hemen arkadaşlar şunu yapmanızı istiyorum. Soruyu gördüğünüz anda e, ne olursa olsun e, transformasyonun içine giren ifadeler neymiş? Polinomlarmış. Yani biz bundan önce T X diyorduk ama artık şimdi burada içeriye x vektörü yazmıyormuşuz da biz polinom yazıyormuşuz. Ne yazıyormuşuz peki içine? İkinci dereceden polinomlar. İkinci dereceden polinomları biz nasıl gösterebiliriz? A sıfır, Artı A bir x, daha doğrusu burada t'yi kullanmış. Ben de t'yi kullanayım. A bir t artı A iki t kare ifadesi. Şimdi normalde tx dediğimiz şey ne? X dediğimiz ifade iki boyutlu bir vektör olabilirdi. Burada iki boyutlu bir vektör yerine ikinci dereceden bir polinomu işleme sokuyormuşuz. Yani o yüzden şunu gördüğünüz anda sınavda diyelim ki burada P iki yazdı veya P üç yazdı. P üç yazarsa da hemen şuraya arkadaşlar artı A üç T küpü ekleyeceksiniz. Bu çok önemli. Ee, ilk hamle her zaman burada aslında soruyu doğru yapmamız için en kritik hamle oluyor. Peki burada bizim içerisine ikinci dereceden polinom koyduğumuz transformasyon nereye gidiyormuş arkadaşlar? İki boyutlu bir vektöre. Yani sonucumuzun iki boyutlu, iki tane entry'si olan bir vektör olduğunu biliyoruz ki soru da bize bunu vermiş. Peki neymiş? Yani bu transformasyonun görevi neymiş? Şöyle yapıyormuş arkadaşlar. Transformasyon içine aldığı polinomun içerisinde t gördüğü yere sıfır yazıp bunu birinci entry'ye yazıyormuş. T gördüğü yere eksi bir yazıp bunu ikinci entry'ye yazıyormuş. Mesela örnek olarak verdim buraya. Diyelim ki siz polinom olarak transformasyon içerisine üç artı beş t artı yedi t kare yazıyorsunuz. O zaman bizim polinomumuz neyi verecek? Yani transformasyonumuzun sonucu ne olacak? bir. Birinci entry'ye t gördüğümüz yere sıfır yazarsanız bu gider, bu gider. Geriye üç kalır. Bunu gelip üç olarak yazmış. iki. T gördüğünüz yere eksi bir yazarsanız arkadaşlar şuradan artı yedi, şuradan üç daha on, şuradan da eksi beş gelecek. Toplamda beş olmuş olacak. Gelip bunu da buraya yazacak. O zaman bizim bildiğimiz şey ne? P gördüğü yere, e, pardon, e, T gördüğü yere sıfır yazıp birinciye, T gördüğü yere eksi bir yazıp ikinciye yazıyor. Şimdi soru da diyor ki bize o zaman diyor buradaki transformasyonun kernel'ını bulmamıza yarayacak bir polinom bul. Şimdi ilk başta bu anlamsız geliyor. Ne demek istiyor diye. Aslında mantık şu arkadaşlar. Şimdi burada ben bir örnek üzerine yaptığım için daha kolay oldu ama biz genel tanıma bakacağız. İçeriye biz herhangi bir polinomu koyuyoruz ve bu polinomun sonucunda ne yapıyor? T gördüğü yere aslında, e, sıfır yazıyor ve birinci yazıyor. O zaman biz bunu şöyle genelleyebiliriz. Şimdi bu içeriye aldığımız polinomda t yerine siz a sıfır artı a bir t artı a iki t karede t yerine sıfır yazarsanız e, burada her şekilde sadece a sıfır kalacak. O zaman buraya direkt a sıfır ben yazabilirim. Bunun ötesinde ikinci entry'de de t gördüğü yere eksi bir yazıyor. T gördüğünüz yere eksi bir yazarsanız o zaman a sıfır eksi a bir artı a iki elde etmiş olursunuz. O zaman buraya da a sıfır eksi a bir artı a iki yazabilirim otomatikman. Yani şu anda tek değişen şey a sıfır, a bir, a iki değerlerine göre, yani hangi polinomu sokuyorsanız çözümünüz de ona göre değişecek. Mesela buradaki soruda ne yapmış aslında? a sıfıra üç demiş. O yüzden biz birinci entry'ye hemen üç yazdık. a bire beş demiş, a ikiye yedi demiş. Gelip buradaki değerlerin içerisine yazarsanız zaten üçü beşi bulduğumuzu görürsünüz. Şimdi peki bunun kernel'ı ne demek? Kernel dediğimiz şey neydi arkadaşlar? T U eşittir sıfırı verecek. Yani biz şunu merak ediyoruz. Sonuç dediğimiz vektörün sıfır olması lazım. E şimdi biz sonuç vektörümüzün bu formatta olduğunu biliyoruz. Bunun sıfıra sıfır olabilmesi için tek şart ne? A sıfırın sıfır olması gerekiyor. Ayrıca A sıfır eksi A bir artı A ikinin sıfır olması gerekiyor. Yani şimdi bizim elimizdeki bilgiler bunlar. O zaman artık biz bu transformasyonun kernel'ını yazabiliriz. Çünkü amacımız sonucu sıfıra sıfıra gitmesi. E şimdi bu ifadenin sıfıra sıfıra gitmesi için A sıfırın sıfır olması lazım. E A sıfır sıfır ise şu değer de sıfırdır arkadaşlar. O zaman e, A birin de A iki eşit olması lazım. Çünkü niye? Eksi A bir artı A iki sıfır ise A iki eşittir A birdir. Yani transformasyonumuzla alakalı kernel ile ilgili ne gerekiyormuş? İçeriye koyduğumuz polinomların şöyle olması gerekiyormuş. bir. A sıfırı sıfır olacak. iki. A bir eşittir A iki olacak. E o zaman biz yani içerisine bu transformasyonun içerisine koyduğumuzda sıfırı veren polinomların artık basis'ini yazabiliriz değil mi? Nasıl yapacağız? Şimdi formatımız neydi arkadaşlar? İçeriye ikinci dereceden bir polinom koyuyoruz. A sıfır artı A bir T artı A iki T kareydi. E A sıfır sıfır olduğu için zaten şuradaki A sıfırı siliyorum. A bir dediğimiz ifade de A iki olduğu için o zaman A bir gördüğüm yere A iki yazıyorum. O zaman ifademiz A iki T artı A iki T kare olmuş oldu. Ben bunu o zaman A iki parantezine alırsam T artı T kare polinomu kalmış oluyor. Demek ki biz şu formattaki polinomları, A iki tabii bir sürü sayı alabilir burada. A iki elemandır reel diyorum. Ben buraya beş yazarım, on yazarım, yüz yazarım. Bir sürü değer yazabilirim ama şu formattaki polinomları alıp ben bu lineer transformasyonun içerisine yazarsam sonucunda sıfıra sıfır vektörünü elde ediyormuşum. Yani kernel of t'deki bir vektörü elde ediyormuşum. O zaman biz basis'imizi yazabiliyorsak arkadaşlar, e, bizim basis'imiz ne oldu? Bu e, transformasyonun kernel'ı için basis'imiz A iki çarpı parantez içerisinde t artı t kare olmuş oldu. Bunun basis'ini de sorabilirdi. Kernel of t'nin basis'ini bulun diyebilirdi ama burada şey demiş. Bir tane polinom bulun demiş. Sadece e, o zaman arkadaşlar t artı t kare polinomunu yazarak şurada bulduğumuz e, bu kernel of t'yi span eden bir vektörü, bir polinomu bulmuş oluyorsunuz. Yani burada isterseniz A iki yerine bir yazın, direkt t artı t kare deyin. İsterseniz A iki yerine iki yazın, iki t artı iki t kare deyin. Hiç fark etmez. Burada yapmamız gereken tek şey bunun için aslında biz bir basis bulduk. Basis'i bulduktan sonra bunun içerisindeki bir tane polinomu bulmak çok kolay. Sadece A iki yerine bir değer yazacaksınız. Sizden istediğim tek şey, bundan zaten birkaç soru daha çözeceğim. Bir size de çözdüreceğim. Artık günün sonunda neyin, yani bu soru mantığına alışmış olacaksınız. Şu anda anlamıyorsanız da gerilmeyin. O kadar çok e, alıştırma olacak ki bir yerden sonra mantığını kendiniz de anlayacaksınız. Birincisi bitti. İki. İkinci soruda da bizden istiyor ki arkadaşlar T dediğimiz lineer transformasyon range'ini bul. Range neydi? Bizim görüntü kümemizdeki aslında, yani bize kısaca col A'yı bul demek istiyor. E, transformasyon ama şun, bunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi range demek neydi? Bizim çözüm vektörlerimiz neler? Sonuçlarımız neler? Bunu soruyor. Şimdi biz şunu biliyoruz ki bir, tanım kümemizi her zaman yaptığımız gibi şöyle getiriyoruz. Diyoruz ki T transformasyonu içine ikinci dereceden polinomlar giriyordu. A sıfır artı A bir T artı A iki T kare formatında polinomlar giriyordu. Sonuçlarımız da her zaman hangi formattaydı? Şimdi T yerine sıfır yazdığımız için sadece A sıfır kalıyordu. T yerine eksi bir yazdığımız için sadece A sıfır eksi A bir artı A iki formatı. Bunlar bizim çözümlerimizdi.
E şimdi o zaman biz bütün çözümlerin şu formatta olduğunu biliyorsak, sonuçta buradaki formatta olduğunu biliyorsak, bu arkadaşlar şuna dönmüş oldu. Ben size daha önce vector space konusunda A sıfır, yani buraya mesela şey yazmış olsaydım, şu, şu şeklindeki vektörlerin span'ını bul deseydim ya da bu, bu şekildeki vektörlerin base'ini bul desem, aslında bu şu demek değil mi? A sıfıra x derseniz, A bire y derseniz, A ikiye de z derseniz şu formattaki vektörlerin base'ini bul demek. Aslında burada da aynısını yapacağız. A sıfırları A bir ve A iki değişkenler olduğu için farklı. Bunları e, farklı e, vektörlerin toplamı şeklinde yazıyorduk hatırlarsanız. A sıfırları bir yerde topluyorum. A sıfır diyorum. Burada da bir tane A sıfırım var. Artı A birleri başka bir yerde topluyorum. sıfır eksi A bir artı A ikileri başka bir yerde topluyorum. O da sıfır ve artı A iki olmuş oldu. E o zaman burada üç tane vektörüm var. Ben buradaki A sıfır ifadesini dışarıya alırsam, şuradaki A sıfır ifadesini dışarıya alırsam burada bir kere bire bir vektörüm var. Artı A bir ifadesini dışarıya alırsam burada sıfıra eksi bir vektörü var. Artı burada da A ikiyi dışarıya alırsanız arkadaşlar ne olmuş olacak? sıfıra bir vektörünü elde etmiş oluyorsunuz. Yani bizim bütün çözüm sonuçlarımız, aslında bütün sonuç vektörlerimiz bu şekilde yazılabiliyormuş. Yani burada tek yapılması gereken e, içeriye koyduğunuz polinomdaki A sıfır, A bir, A iki değerlerini gelip hemen burada A sıfır, A bir, A iki yazarsanız çözüm vektörümüzü bulmuş oluyorsunuz. Bu kadar basit. O zaman şimdi range of T'yi describe et derken sizin yapmanız gereken şey bunu göstermek. Diyeceksiniz ki burada üç tane vektörümüz var. Bu üç vektörün span'ı da her zamanki gibi aslında span diyoruz. Bu üç vektörün span'ı da bizim range of T'miz olmuş oluyor arkadaşlar. Span bire bir vektörü, sıfıra eksi bir vektörü, son olarak da sıfıra bir vektörü diyorsunuz arkadaşlar. Bu da bizim range'imizi oluşturmuş oluyor. Hala biraz karışık geldiğinin farkındayım. Heyecan yapmayın. Bir tane daha soru çözelim. Çok daha iyi oturmuş olsun. Şimdi arkadaşlar burada bize e, yine bir transformasyon verilmiş ve bu transformasyonun tanım kümesi neymiş? İlk buna bakmanızı istiyorum. Yani şurayı bir silin. Soruyla karşılaştığınızda sizden ilk rica ettiğim şey transformasyon içine ne alıyor? Ne demek içine ne almak? Şu. Normalde lisedeki fonksiyonlarda fx'in içerisine sayı geleceğini biliyorduk ama transformasyonların özelliğini hatırlayın. T dediğimiz ifadede buraya x yazabilirsiniz. Bu x dediğimiz şey bir vektör olabilir. Yani ben herhangi bir soruda mesela burada R iki deseydi o zaman diyecektim ki T'nin içerisine üç, beş gibi yedi, sekiz gibi bir vektör geliyor. E bu soruda polinom geldiği için aslında x yerine polinom da yazabiliyorsunuz. Bazen şurada arkadaşlar P ikiye iki değil M ikiye iki göreceksiniz. Yani transformasyon içerisine matris alıyor olacağız. Yani tanım kümemiz matrisler kümesi olacak. Niye? Çünkü biz biliyoruz ki daha önceden işte matris subspace'lerde gördük. E şimdi matrislerin olduğu bir e, uzayımız var değil mi? Bütün ikiye ikilik matrisleri içeren M ikiye ikilik bir uzay var. E şimdi bizim transformasyonumuz buradaki bir matrisi alıp başka bir çözüm kümesine götürebilir. Yani transformasyonların fonksiyonlardan farkı bu arkadaşlar. Yani öğrencilerin genelde anlamakta zorlandığı kısım da bu oluyor. İçeriye ne aldığımız çok önemli. Bu soruda polinom varmış. O zaman eğer soruda polinom varsa sizden ilk rica ettiğim şey şu olacak arkadaşlar. Hemen T'yi yazıyorsunuz. Eşittir, içeri parantezi açıp içeriye ikinci dereceden polinomların formunu yazıyorsunuz. Yani A sıfır artı A bir T artı A iki T kare. Şu anda biz e, tanım kümemizde işimizi bitirdik. Çünkü formatta tek yapacağımız şey, mesela ben bu e, transformasyon içerisinde bir artı T artı iki T kare polinomunu sokmak istiyorum. Tek yapacağınız şey ne? A sıfır yerine bir, A bir yerine bir, A iki yerine iki yazmak olacak. Bu kadar basit. Şimdi burada çözümümüz peki? Yani tamam, şu an tanım kümesiyle işimizi bitirdik. Buna tik attık. Çözümümüz hangi formattaymış? Birinci dereceden polinomlar formatındaymış. Onu nasıl bulacağız Doruk? Onu da şöyle yapacaksınız. Bu transformasyon ne yapıyor? Şimdi içeriye giren şeyin ne olduğunu bulduk. Şimdi transformasyonun görevine, ona bakacağız. Önceki sorumuzda neydi? Transformasyonumuz polinomda t gördüğü yere sıfır yazıp birinci e, rova yazıyordu. T, e, P, T gördüğü yere eksi bir yazıp ikinci rova yazıyordu. Eski görevimiz buydu bir önceki soruda. Bu soruda da transformasyon şunu yapıyormuş. İçeriye giren şuradaki polinomun önce birinci türevini alıyormuş. Alalım hemen birinci türevini. A sıfırın türevi sıfırdır. A bir T'nin türevi A bir. E, A iki T karenin türevi artı iki A iki T arkadaşlar. Bu var. E, birinci türevini alıyormuş. Sonra ikinci türevini alıp T ile çarpıp birinci türevden çıkartıyormuş. E şimdi bu birinci türev bizim P türev bir dediğimiz ifade. İkinci türevi alırsanız şu ifadenin, yani P türev türevi bulacak olursanız bu da sadece iki A iki'dir arkadaşlar. Şimdi iki A iki'yi ne yapmış? Burada bir de T olduğu için T ile çarpmış. iki A iki T oluyor burası. O zaman çözümümüzü yazalım. Birinci türev A bir artı iki A iki T eksi diyoruz arkadaşlar. İkinci türevin T ile çarpılmış halde iki A iki T olduğu için buraya da bunu yazdım. Bunlar birbirini götürür. Sonucumuz şuymuş. Demek ki bizim e, transformasyonumuzun sonucunda çıkan rakamımız A birmiş. Bu da ne demek aslında? Güzel bir olay. Şöyle, şimdi siz bana bir tane e, herhangi bir ikinci dereceden e, polinom söyleyin. Mesela deyin ki yedi artı yüz beş e, T artı bir milyon yazıyorum üşenmeden. bir milyon T kare. Doruk, bunu transformasyonun içine sok ve bana çözümü bul. Hemen söylüyorum size arkadaşlar. Cevap yüz beş. Nereden bildin? E çok kolay çünkü şimdi içeriye soktuğumuz polinom bu. yedi artı yüz beş T artı bir milyon T kare değil mi? E burada ne yapmış? A sıfır yerine yedi yazacaksınız. A bir yerine yüz beş, A iki yerine bir milyon. Ama ben zaten çözümün ne olursa olsun A bir olduğunu bildiğim için e, A bir yerine yüz beş yazıyorsanız bu transformasyonun sonucu da yüz beştir arkadaşlar. Bunu böyle örneklendirdiğim zaman öğrenciler daha iyi anlıyorlar. Şimdi soruda diyor ki çözümümüz eğer A bir ise o zaman soru bize kernel of t'nin basis'ini soruyor. Şimdi bizim sonucumuz her zaman A bir ise arkadaşlar bu, bu transformasyonun kernel dediğimiz şey ne? T içerisine polinomu sokacağız. Çözüm olarak sıfır polinomunu bulacağız. E bizim çözümlerimiz her zaman A bir formatındaysa sonuçlarımız, o zaman bunun sıfır olması lazım. Yani kernel'ın Kernel dediğimiz e, subspace'in elemanları A bir ifadesinin sıfır olduğu polinomlarmış. Yani şimdi biz içeriye hangi tür polinomları sokuyorduk? A sıfır artı A bir T artı A iki T kare ifadesini sokuyorduk. E şimdi A bir eşittir sıfır olursa içeriye yazdığımız polinomların sonucu hep sıfır oluyormuş. Biz bunu biliyoruz. O zaman burada arkadaşlar hemen A bir T'deki A bir yerine sıfır yazarsanız şu değer gider. Geriye ne kalır? A sıfır artı A iki T kare kalır. Yani bizim e, kernel'ımızın içerisindeki polinomların base'ini bulmuş olduk. Burada A sıfır çarpı bir ifadesi var. Artı A iki çarpı T kare var. E buradaki polinomlarımız ne arkadaşlar? Bir sabit polinomu ve T kare. O zaman kernel'ın e, kernel dediğimiz ifadesinin basis'i neymiş arkadaşlar? Basis diyoruz. Küme açıyoruz. bir ve T kare yazıyoruz. Sadece bu kadar. bir ve T kare bizim kernel'ımızın base'i olmuş oluyor. E, deneyelim. Bir tane örnek verelim. Mesela burada A sıfır yerine ben geldim. Ne yaptım arkadaşlar? A sıfır yerine beş yazdım. A iki yerine sıfır yazdım. Yani içeriye aslında e, ne yapmış oldum? beş dediğimiz sabit polinomu sokmuş oldum. E, içeriye beş polinomunu sokarsanız beşin birinci türevi sıfırdır. İkinci türevi de sıfır olduğu için sıfır eksi sıfırdan sıfır. Evet, bakın sıfır sonucunu verdi. Ya da A sıfıra sıfır diyorum. A iki yerine on yazıyorum arkadaşlar. Yani aslında içeriye on t kare e, dediğimiz polinomu sokuyorum. Bakalım gerçekten sıfırı veriyor mu? Yani kernel'ın içinde mi? E tabii ki neden? Şöyle yapacağız. Önce bunun birinci türevini alalım. on t karenin e, birinci türevi nedir arkadaşlar? yirmi t'dir. E, ikinci türevini alırsanız yirmi t'nin türevi yirmidir. E, onu t ile çarparsanız e, yirmi t olacak burası. yirmi t eksi yirmi t'den yine sıfır oldu. Yani bizim aslında e, transformasyonun içerisine soktuğumuzda sıfır polinomunu veren formatımız her zaman A sıfır artı A iki t kare formatında. Bunun base'i de bir ve t karedir. Bu çok önemli. Birinci soruyu çözdük. İki, ikinci soruda da arkadaşlar bize range'imizi soruyor aslında. Yani range of t'nin dimension'ını soruyor. Yani burada hocalar genelde işte rank and nullity teoremi kullanın diyorlar ama ben onu sevmiyorum. Açık söyleyeyim. Şimdi burada e, rank and nullity teorem ne? Şöyle düşünün arkadaşlar. Bizim içeriye koyduğumuz polinomlar A sıfır artı A bir T artı A iki T kare değil mi? Bunun e, base'i nedir? bir, T ve T kare. Yani dimension'ı üç toplamda. E şimdi biz ne yaptık? Az önce kernel'ın dimension'ını iki bulduk. O zaman otomatikman range'in dimension'ı da iki artı birden üç. Yani nasıl? Col A ile, yani bundan önce rank and nullity teorem ne diyordu? Col A dediğimiz şey yani rank of A. Rank ile e, şeyin null A'in toplamı bize column'ları veriyordu ya. E burada da arkadaşlar kernel'la söyleyeyim o zaman. Kernel'la e, şeyi topladığınızda, range'i topladığınızda ilk başta içeriye soktuğunuz polinomun dimension'ını bulmanız lazım. Yani burada A sıfır, A bir ve A ikinin base'inde üç vektör var. E şimdi kernel'da iki tane varsa range'in otomatik bir olması lazım. Ama ben bunu sevmiyorum. Açık açık söylüyorum. Bunun yerine peki ne yapıyorsun Doruk? Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hemen bunu siliyorum.
Diyorum ki şimdi benim çözümüm ne? Çözüm dediğim ifadeler her zaman A bir değil mi? Yani ne yazarsak yazalım sonucunda ben A bir dediğimiz değeri buluyorum. E şimdi A bir dediğimiz değeri buluyorsam e bunun zaten dimension'ın bir olduğu gözükmüyor mu? Range'im benim A bir. Yani ben herhangi bir polinomu içeriye sokuyorum. Geriye sadece bir tane sayı alıyorum. O da A bir sayısı. E bu A bir dediğimiz ifade A bir çarpı bir'dir. E bunun bunun aslında e, range of t'nin basis'ini yazın desem sadece basis için parantez açıp içeriye bir yazacaksınız arkadaşlar. Buradaki sabit bir polinom. E bunun dimension'ı da bir oluyor işte. Yani böyle ezberlemeye, rank of nullity teoremler falan kafa karıştırmaya gerek yok. Şimdi e, bitirmeden önce, yani video çok uzadı ama uzaması gerekiyor. Çünkü sorusu gelecek ve sınavda bir sürü öğrenci bunu yapamayacak. Benim öğrencilerimin yapmasını istiyorum. Hamleler bir. Buradaki P iki gördüğümüz yere hemen önce polinomun içerisinde neyin girdiğini yazıyorsunuz. Eşittir diyorsunuz. Polinomun ne yaptığını buluyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz A sıfır A bir cinsinden. Bakın çok önemli. Burası bize A sıfır, A bir, A iki içeriye polinom koyuyorsunuz. O cinsten bir sonuç veriyor. Sonra kernel of t'yi bulurken şuradaki sağ tarafta az önce A bir'di. Bu A bir değil de A bir t artı A iki de olabilirdi. Öyle de çıkmış olabilirdi. Sorudan soruya değişiyor. Kernel'ı bulacakken buradaki sağ taraftaki eşitliği, yani çözümümüzü sıfıra eşitlemeniz gerekiyor. Bu kadar basit. Bundan önceki soruda ne yaptık? Hemen P sıfır ve P eksi bir ifademiz vardı. Bunu gelip yine sıfıra eşitledik. Burada ne yaptık? Çözümümüzü yine sıfıra eşitledik. Her zaman çözümdeki ister vektör olsun, ister polinom olsun, ister matris olsun. Yani çözümümüz bizim matris olsaydı mesela işte diyelim ki beş A bir, üç A iki, yedi A üç, sekiz A dört olsaydı yine kernel'ı bulmak için bu sefer ne yapacaktık? Buradaki çözümümüzü arkadaşlar sıfır matrisine eşitleyecektik. sıfır, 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 sıfır. Yani kernel dediğimiz ifade sıfır eşitlenecek. Bu çok önemli. Range dediğimiz şey de zaten sizin ilk başta benim size yazdırdığım sağ taraftaki işlemi yapıp buraya yazdığınız şey size zaten otomatik range'i veriyor olacak. Ee, neredeyse sınav soruları çözeceksiniz ama neredeyse sınav soruları